Bu söylediğim e, saltanat yönetimi taban olarak ehl-i sünneti oluşturan tabana dayanıyordu. Bu fırkalar birbirleriyle bu şekilde boğuşurken bunların yanında çıkan bir fırka daha vardı, Şia fırkası. Ehl-i sünnet ilke olarak halifenin şurayla belirlenmesini kabul eder. Ama hani de facto diyorlar, oldu bitti bir ordu olarak işte Muaviye'den Vahdettin'e kadar saltanat yahut tek adam yönetimi olduğu için onu da meşru kabul eder. Yani saltanatı meşrulaştırdı. Ve oturduğu taban da e, genelde ehl-i sünnet tabanıdır. Bu görüşü benimseyen halktır. Böyle olunca Şia açıkta kaldı, boşlukta kaldı. Onlar da dediler ki yani ehl-i sünnet işte iktidarı eline geçirdi. Elimizde bir şey kalmadı. Ne yapacağız? Onlar da kendi kendilerine dediler ki hayır, yönetim yani hilafet yani imamet ümmetin belirlemesiyle değil atamayla olur. Peygamber zaten kendisinin yerine imam olarak Ali atamıştı. Dolayısıyla ona e, hilafeti e, vermek gerekir. İşte Ebu Bekir, Ömer, Osman ona haksızlık ettiler, hakkını gasp ettiler. Onun için İmam Ali'dir. Ve ondan sonra onun soyundan gelen Ehl-i Beyt dedikleri bir nazariye geliştirdiler. Siyasi anlamda Ehl-i Beyt diye bir nazariye oluşturdular. Ehl-i Beyt Kur'an-ı Kerim'de hocam bilir, Hazreti Peygamber'in aile fertleridir. Bunun içinde Hasan Hüseyin'i de vardı, bunun içinde işte eşleri de vardı, çocukları da vardı, Fatma'sı neyse yani. Resulullah'ın aile fertlerine Ehl-i Beyt denir. Siyasi anlamda Kur'an-ı Kerim böyle bir Ehl-i Beyt doktrini getirmez ve tasvip etmez de. Ama Şia dediğim gibi kendilerine yönetim konusunda bir taban, bir dayanak oluşturmak için siyasi anlamda Ehl-i Beyt nazariyesini ortaya attılar. E, Ehl-i Beyt de işte on ikinci imama kadar geldi ve on ikinci imam kayboldu. Bitti, halka koptu. E, ne yapacağız? Ümmet e, imamsız olmaz. Mutlaka onların başında bir yöneticinin bulunması lazım. O zaman velayet-i fakih nazariyesini geliştirdiler. Dediler ki imam olmadığı zaman tabii ki ümmet başsız olmaz, imamsız olmaz. E, o zaman e, o gün ümmetin ileri gelenleri, işte alimleri bir araya gelecek. Bunlar kendi aralarından birini seçip ümmeti yönetecek. Nasıl yönetecek? O kaybolan, işte mağaraya girmiş de saklanmış, ne zaman geleceği belli olmayan kaybolan imam ortaya çıkıncaya kadar onun adına niyabeten, onun vekili olarak idare edecek. Ve bu imamların hepsinin de masum, yanılmaz olduğuna e, insanları e, inandırdılar. Bunlar atamayladır, bunlar masumdur, bunların dediklerine mutlak itaat gerekir. Çünkü bunlar yanılmaktan masum, çünkü ümmeti idare edecekler. Ve Şia da kendisine sözde dinden böyle bir dayanak oluşturdu ve masum imam nazariyesi, Ehl-i Beyt nazariyesini, Veled Fakih nazariyesini geliştirdi.
Bu veled-i fakih nazariyesinin, masum imam nazariyesinin dinle ilgisinin olmadığını, Kur'an'la ilgisinin olmadığını anlatmak üzere Irak'ta, aslında Tahran'da olan bir Müslüman, Irak'ta bir e, doktora çalışması yapmış, Ahmet el-Katip isminde. Şia'da siyasi e, yönetim oluşum süreci mi ne kitabın ismi? Bu şekilde piyasada vardır. Birçoğunuz inanıyorum görmüş, belki okumuşsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum. Orada bunun detaylarını anlatıyor. Bu söylemin İslam'la, Kur'an'la ilgisinin olmadığını uzun uzun, uzun uzun anlatıyor. Şimdi böyle bir ortamda birileri piyasaya çıktı. Dediler ki bakın bu ümmet bu şekilde karıştı, ortalık toz duman. Bu din kültürü adına işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanından intikal eden bir takım bilgiler vardır. Bunlar kayboluyor. Ne yapacağız? Bunları derlemek lazım. Birileri kendilerini bu işe adadılar. Onun için geldiler Akiş'e, dediler ki sen peygamber zamanından aklında bir bilgi falan bir şey var mı? Ya birileri sana e, anlattı mı? Sen birilerinden Resulullah'ta, Resulullah'ın dönemiyle ilgili herhangi bir şey e, hatırlıyor musun diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gerek buyruklarıyla ilgili, gerek uygulamalarıyla ilgili, o toplumla ilgili insanların hafızalarında kalan ve anlatılan bilgileri toplamakla kendilerini görevli e, bildiler ve bildiğimiz hadis külliyatı ortaya çıktı. Ondan sonra bakıyorsunuz bir rivayet işte Hasan Hüseyin'den, Hüseyin Veli'den, Veli Ali'den, işte Ahmet Mehmet'ten, şundan bundan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem falan gün şöyle dedi. Yahut biz falan yere gidiyorduk, şöyle bir şey oldu gibi insanların akıllarında birbirlerinden naklederek ağızdan ağza intikal eden bu bilgileri derlediler ve bu derleme ne yazık ki böyle toz duman bir ortamda, dediğim gibi gözün gözü görmediği, karmaşanın had safhada olduğu bir dönemde, bir toplumda yapıldı. Ve bu rivayetler, bu derlenen bilgilerin bir kısmı gerçekten Peygamber Efendimizle ilgiliydi. Peygamber Efendimizin konuşmaları ve uygulamalarını yansıtıyordu. Ama ne yazık ki büyük bir kısmı da o günkü toplumun ya uydurmasıydı ya o topluma karışmış olan başka milletlerin, özellikle ehli kitabın kültürünü yansıtıyordu. Ve Peygamber Efendimizle ilgili bu derlenen bilgiler de o kadar Kur'an'la bağdaşmayan, Resulullah'la bağdaşmayan, tarihle, akılla, mantıkla bağdaşmayan bir sürü materyal var. Ve o kültür işte ne yazık ki gün geldi, işte Kur'an-ı Kerim'den sonra en doğru, en kutsal, işte dini en iyi yansıtan, dediğim gibi mutlaka eleştirilmez, itaat edilmesi gereken bir kültür olarak bize geldi.
Gerçi yani bu işin uzmanları işin e, gerçeğinin bu şekilde olmadığını biliyor. Ama toplumun e, genelinde, kamuoyunun anlayışında o kültüre bu şekilde bakılıyor. Hatta geçen bir iki sene önce bu tercüme edilen bir hadis kitabı vardı. Bizim bu muhafazakar gazete ve televizyonlarda da bunun reklamı yapılıyor. Diyorlardı ki Kur'an-ı Kerim'den sonra en sahih kitap. Yani Kur'an-ı Kerim çok sahihtir. E, bu kitap da Kur'an-ı Kerim biraz altında, ondan sonra en sahih olan bir kitaptır. Yani bu dediğim gibi derlemelerden oluşan kitap Kur'an-ı Kerim'le neredeyse işte bir basamak aşağıda sahatte e, onunla neredeyse yarıştırılıyor. Ve bu yapılan derlemelerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin <clears throat> tebliğ ettiği vahye aykırı bir sürü materyaller vardır. Bunların bir kısmı işte recimle ilgilidir, bir kısmı şefaatle ilgilidir, bir kısmı Mesih İsa'nın gelmesiyle ilgilidir, bir kısmı Mehdi Deccal'ın çıkmasıyla ilgilidir, bir kısmı kıyamet alametleriyle ilgilidir, bir kısmı kavmiyetçilikle ilgilidir, bir kısmı e, ahiret alemiyle ilgilidir, gayb alemiyle ilgilidir, bir kısmı miraçla ilgilidir, bir kısmı dediğim gibi Peygamber Efendimizin yedi ceddiyle ilgilidir, bir kısmı işte kabir ahvaliyle ilgilidir. Ve enteresandır bu rivayetlerde bu anlatılan şeylerin yüzde doksanı da gayb alemiyle ilgilidir. Şimdi düşünüyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Peygamber'e diyor ki "Kul inni la a'lemul gaybe." De ki ben gaybı bilmiyorum. Gayb nedir? İnsanların duyularıyla e, duyularıyla algılayamadığı, aklıyla kavrayamadığı şey gayiptir. Yani şu duvarın ötesinde şu anda ben duyularımla ne olduğunu bilebiliyorum, ne aklımla kavrayabiliyorum. İşte bu benim için gayiptir. Ne zamana kadar? Ben onu aklımla kavrayıp duyularımla algılayıncaya kadar benim için gayiptir. Ve özellikle e, bunu işte ikiye ayırıyorlar. Mutlak gayb, nisbi gayb. Yani kişinin şu anda duyularıyla bilmediği, aklıyla kavramadığı şey bir süre sonra insan gider öğrenir yahut hakkında bilgi sahibi olur. Bu kaybolmaktan çıkar. Onun için bu göreceli, yani nisbi gayb olarak adlandırılır. Ama bir de mutlak gayb vardır ki onu ancak vahiy öğretir. İnsan onu ancak e, Allah-u Teala'nın bildirmesiyle bilebilir. Ama ne yazık ki bu rivayetlerde sözünü ettiğim ve başka bir sürü e, konularda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konuşturuluyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gaybtan haber veriyor, bilgi veriyor, dediğim gibi inanç oluşturuluyor. Ve bu anlatılanlara e, itiraz edildiği zaman da işte bunlara kutsal kitaplar ya bunlara Kur'an'dan sonra sahih kitap gözüyle bakan e, insanlar tarafından siz suçlanıyorsunuz. Siz dediğim gibi şu rivayetleri inkar etmiş sayılıyorsunuz. Siz işte affedersiniz e, bunlara karşı haddini bilmemezlikle suçlanıyorsunuz. Ama e, Kur'an-ı Kerim birkaç kere hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gaybı bilmediğini kendisi de biliyor. İnni la a'lemul gaybe lev kuntu a'lemul gaybe lestektertu minel hayri diyor. Ya ben gaybı bilmiş olsaydım daha çok hayır yapardım, daha çok mal kazanırdım diyor. Nitekim Peygamber Efendimiz gaybı bilmediğine ilişkin birçok örnekleri vardır. Örneğin bir iki kabile Müslüman olmuş, geliyorlar Resulullah'a, diyorlar ki ya Resulullah bize Kur'an öğreten muallimler gönder. Resulullah bunlara yetmiş kişi civarında İslam'ı, Kur'an'ı öğretmek üzere hocalar gönderiyor. Ama yolda giden bu insanlara hainlik ediyorlar o kabileler, pusu kuruyorlar ve iki kişi dışında diğerlerini şehit ediyorlar. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu olay karşısında o kadar üzülüyor ki tahmin ediyorum bir ay sabah namazında kunut duası okuyarak bunlara beddua ediyor. Allahümme la'an ri'len ve lihyane ve, ve diye devam eden bir Arapça metinde Allah'ım şu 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 kabilelere lanet et diye bir imane faciasını hepimiz biliyoruz. E buna benzer. Şimdi düşünüyorsunuz yani Resulullah gaybı biliyor idiyse bu insanların yolda giderken bu hainler tarafından pusuya düşürüleceğini, bu şekilde hunharca, hunharca şehit edileceğini bilmez miydi? Haber vermez miydi? Onların bu şekilde şehit edilmelerine Resulullah seviniyor muydu? Ve buna benzer. İşte Uhud'a gidiyor, Uhud'da savaşıyorlar Müslümanlar. İşte en çok Hazreti Hamza'nın şehit edilişine üzüldüğünü biliyoruz. Ölünceye kadar e, bu acıyı unutmamıştır. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar e, işte mucize göstermek, işte gaybı bilmek, falanların geleceğini bilmek, okumak gibi bir gücü olsaydı en azından o vahşinin attığı o kargıyı şöyle eliyle bir tarafa iterdi. Örneğin Taif yolculuğuna gidiyor, pardon, e, kavmine davete gidiyor, fakat orada eli boş dönüyor. Dönerken de o adamlar e, çapulcuların Resulullah'ın üzerine salıyorlar, taşlıyorlar. Resulullah çok mahzun, çok üzgün bir şekilde dönüyor ve yolda yaptığı dua aynen Hazreti İsa'nın İncil'lerin söylediklerine göre söylüyorum. Sözde idama, çarmıha gerilmeye götürürken yaptığı duaya benzer bir dua yapıyor. Allah'ım beni kime terk ediyorsun diyor. Senin e, senden gelen her şey başım gözüm üstüne ama senin afiyetin benim için daha iyidir diyor. Beni bana zulmedecek, işte beni dışlayacak, e, zalime, şuna buna falan mı terk ediyorsun beni diyor. Şimdi düşünüyoruz yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona taş atan bu çocukların o taşlarını böyle eliyle itip o insanlara geri gönderseydi ya, yok yani bu anlatılanlar hepsi ne yazık ki Peygamber Efendimiz yüceltme adına yapılan anlatımlardır.